Gençler merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz erkek üreme sistemi. Hadi gelin hemen başlayalım. Erkek üreme sistemine baktığımızda gençler, önce bir ne yapalım? Üreme sistemini organlarıyla bir tanıyalım. Şurayı bir sileyim. Şimdi baktığımızda erkek üreme sisteminde testislerimiz var. Testislerimiz skrotum denilen bir torba içerisinde bulunuyor ve vücudun dışarısında bulunuyor bu torba. Ve skrotum özellikle vücudun sıcaklığından yaklaşık 2 santigrat derece daha düşük sıcaklıkta bulunuyor. Neden? Çünkü spermlerin üretimi ancak bu sıcaklıklarda olabiliyor. Skrotum torbasının içerisinde bulunuyor ve testislerimiz var. Testislerin, şunlar testisler arkadaşlar. Testislerin hemen arkasında şöyle kıvrım kıvrım görünen kısımlar epididymis kısmı. Epididimisten sonra vas deferens adı verilen kanalımız devam ediyor. Vas deferens bu şekilde ilerliyor. Üretraya açılıyor. Üretrada penisin içerisinden geçerek spermin dışarıya atılmasını sağlıyor. Genel olarak gidişat bu yönde arkadaşlar. Peki şurada seminal kesecik var. Şunlar yani seminal kesecik. İşte prostat bezimiz var. Şurada mini Cowper bezimiz var. Prostat bezinin daha bir özel durumu varken seminal kesecik ve Cowper bezi arkadaşlar spermin içerisinde bulunduğu semen sıvısını salgılayan keseler. Yani çok fazla detaylı bilgi vermemiş zaten bu konuyla ilgili. Semen sıvısının içerisinde spermi besleyecek maddeler bulunurken sperm de bulunuyor. Bunu bilin. Prostat bezimiz özellikle arkadaşlar bakın vas deferens buradan geçiyor ya. Aynı zamanda biz üretrada erkekler, yani biz demeyeyim de erkekler üretradan hem sperm atımını gerçekleştirir hem de idrar atılımını gerçekleştirir. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki düzeni sağlayacak bir yapıya ihtiyaç var. O da prostat bezi arkadaşlar. Prostat bezi sperm ve semenin sperm ve semen demeyeyim, <laughs> semen ve idrarın aynı anda atılmasını engelleyen, yani onun atılımını düzenleyen bir bezdir arkadaşlar. Şimdi biz spermin üretimine bakacağız. Spermin üretimi testislerin içerisinde oluyor demiştik. Şu testisleri biraz büyüttüğümüzde bakın şöyle kıvrım kıvrım yapılar var ve bu kıvrım yapıların içerisinde spermler oluşturuluyor. Oluşturan spermler epididymise geçiyor. Peki sperm nasıl oluşturuluyor? Hemen yan tarafa geldiğimizde bu da farklı bir görselimiz. Testis seminifer tübüllerine şu şekilde çizelim. Bir tane seminifer tübülü enine kesit olarak aldığımızda seminifer tübünde şurayı da büyütürsek karşımıza bu çıkacak arkadaşlar. Bakın spermatogoniumlar, yani sperm ana hücreleri var. Sertoli hücreleri var. Aynı zamanda Leydig veya Leydig diye de geçiyor. Hücreleri var arkadaşlar. Bence bunu şey değiştirsem çok daha iyi olacak sanırım. Tamam. Ay pardon. Leydig hücreleri de var dedik. Birazdan bunların ne iş yaptığını da söyleyeceğim. Hatta Sertoli hücreleri spermlerin beslenmesini sağlıyor. Leydig aynı zamanda şey de yapıyor. Spermatogenezi de uyarıyor. Leydig hücreleri de testosteron salgılıyor. O da spermatogenezin uyarılmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda da androjen hormonlarının da salgılanmasını sağlıyor. Androjen hormonlar bu erkeklerde ikincil eşey özelliklerinin ortaya çıkmasıyla ilgili hormon grubuna androjen hormonlar adı veriliyor arkadaşlar. Peki spermatogoniumlardan sperm üretilmesi olayı var. Burada biraz şey vermiş ama ben size daha basit bir görselini buldum. Şimdi spermatogoniumlarımız sperm ana hücresi arkadaşlar. Bunlar yani. Bunlardan birinci spermatositler oluşmuş. Bakın 46 kromozom, 46 kromozom. Dolayısıyla burada meydana gelen bölünmemiz mitoz bölünme. Birinci spermatositlerimiz 46 kromozomlu hücreler olmuş oluyor. Peki daha sonrası ikinci spermatositlere ve spermatitlere baktığımızda mayoz 1 tamamlandığında ikinci spermatositler oluşmuş oluyor ki 23 kromozomlu bunlar. Mayoz 2 tamamlandığında spermatitler oluşuyor. Bunlar da 23 kromozomlu. Farklılaşmadan sonra arkadaşlar spermlere dönüşebiliyorlar. Spermler testislerin içerisinde ilk oluştuğu zaman da çok fazla hareket yeteneğine sahip değil. Fakat spermler seminifer tüpçüklerden oluştuktan sonra şunu büyütelim. Bu tüpçüklerde şu boşluklarda oluştuktan sonra epididymise geçtiğinde arkadaşlar hareket yeteneğini kazanır. ÖSYM'de bunu sormayı çok sever arkadaşlar. Spermler hareket yeteneğini aşağıdaki yapılardan hangisinde kazanır gibi sorular sormayı seviyor. Epididimiste kazanıyor. Bunu unutmayalım. Spermatogenezden sonra bir de spermin yapısına bakalım. Spermin yapısında arkadaşlar bir baş kısmımız var. Bir orta kısım, aslında buna boyun kısmı da denir. Bir de kuyruk kısmımız var arkadaşlar. Baş kısmımızda çekirdeğimiz var. Baş kısımda şu uç kısımda akrozom bulunuyor. Burada hidrolitik enzimler bulunur. Bu neden? Yumurtayı döllerken yumurtanın dışında zona pellucida adı verilen bir kılıf var. O kılıfı parçalamaya yarıyor bu enzimler arkadaşlar. Çekirdek zaten sperm çekirdeği kaç kromozomluydu? 23 kromozomlu, yani n kromozomlu diyeceğiz buna. Burada da sentriyollerimiz var ki bu sentriyoller yumurta hücresinin içerisine girdiği zaman yumurtanın zigot oluşturduktan sonra bölünmeyi tamamlamasını sağlayacak yapılar, iğ ipliklerini oluşturacak yapılar arkadaşlar. Boyun kısmında mitokondrilerimiz var. Yalnız şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada bolca mitokondri var. Bunu bir söyleyelim önce.
Şurada bolca mitokondri var. Bu mitokondri neden var? Çünkü ATP üretecek, sperme enerji sağlayacak ve şu kıvrımlı kuyruğu, yani kuyruğu kıvırıp hızlı bir şekilde hareket etmesini sağlayacak arkadaşlar. Yumurtaya giren sperm acaba hangi kısımlarını taşır? Bunu sormayı da seviyorlar arkadaşlar. Baş kısmında çekirdek ve sentriyoller yumurtanın içerisine girerken şu ikisi, hatta şurayı sileyim. Şöyle bir aklınızda kalsın. Çekirdek ve sentriyoller yumurtaya girer. Ama şuradaki mitokondriler kuyruk kısmı yumurtaya girmez arkadaşlar. O zaman bizim mitokondriyel DNA'mız, yani babadan mitokondri gelmiyorsa, spermden mitokondri gelmiyorsa mitokondriyel DNA'larımızı annemizden alıyoruz arkadaşlar. Bunu da yine bir soru tipi, bunu da sormayı seviyorlar. Peki erkek üreme sisteminin hormonal kontrolü dediğimizde şimdi ilk olarak hipotalamustan salgılatıcı faktörün salgılanması lazım. GnRH. Bu da hipofizi çalıştıracak. Hipofizden iki tane hormonumuz salgılanacak. FSH ve LH hormonumuz. FSH testisteki Sertoli hücrelerini etkileyecek. Şöyle baktığımızda biraz büyüteyim. Şunu bir sileyim. Bakın FSH'ın içerisindeki S Sertoli hücresi. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. FSH Sertoli hücrelerini etkileyecek ve Sertoli hücrelere spermatogenezi uyaracak. Hemen etrafındaki sperm ana hücrelerine hadi bölünmeye başla, mayoz bölünmeni tamamla, sperm oluştur diyecek yani. Bir de aynı zamanda yeterli sperm oluştuğu zaman inhibin hormonu salgılayarak sperm üretimini dengeleyecek arkadaşlar. Bu inhibin negatif geri bildirim yapacak hipofize. O da hipofizden tabii ki negatif geri bildirim demek durdurucu geri bildirim demek. O zaman FSH'ın salgılanmasını azaltacak anlamına geliyor. Hemen bir de LH kısmına bakalım. LH testiste Leydig hücrelerini uyarır. Yine kodlamamız LL arkadaşlar. LH Leydig hücreleri diyeceğiz ya da Leydig. İkisi de söylüyorlar arkadaşlar. Leydig hücreleri ne üretecek? Testosteron üretecek. Testosteron yine spermatogenezi uyaracak. Bir de aynı zamanda androjen hormonlar vardı. Bunların üretiminde de yardımcı olacak. Peki fazla testosteron ne yapacak? Negatif geri bildirim yapacak. Hipofiz ve hipotalamusa da negatif geri bildirim yaparak sperm üretimini ne yapacak? Dengeleyecek. Erkek üreme sistemi bu kadar arkadaşlar. Erkek üreme sisteminde size söylemek istediğim bir şey var. Çok dikkat etmenizi istediğim kısım burası arkadaşlar. Şu grafiği yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 2019 ya da 2020 olabilir. ÖABT biyoloji Sınavında öğretmenlere sordular. Aynen bu grafik kısmını verdiler arkadaşlar. LH'ın Leydig hücrelerini etkilediği, işte FSH'ın Sertoli hücrelerini etkilediği ile ilgili orada karıştırmışlardı soruyu. Bir şekilde sormuşlardı. Şimdi böyle bir soru çok basitti zaten. AYT kıvamında bir soruydu. Dolayısıyla neden size gelmesin? Böyle bir soru gelebilir üreme sisteminden. Eğer bir tık zorlayıcı sormak istemiyorlarsa bu soruyu sorabilirler. Artık bundan sonra yaparsınız diye düşünüyorum. Beni beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.